Kutsiye.
Ne var?
Elması niye getirmediler?
Sorgusu bitmemiştir daha.
Belki koğuşa götürmüşlerdir. Yarın bizi çıkarırlar mı?
Ne bileyim ben. İtiraf et çıkarsınlar.
Hasta mısın sen be? İşlemediğim bir suçun nesini itiraf edeceğim? Hasta!
Kim var orada? Yanık kokuyor. Kim var orada?
Vah elmas, vah, vah, vah. Cehennemde yanmış ruhların kokusu geliyor burnuna. Yazık sana be gözüm.
Ekrem Bey. Ne olur çıkarın beni buradan.
Hay hay. Hay hay. Hemen, hemen çıkarırız. Bak, bir kağıt getirdim sana. Bunu imzalarım derseniz hemen açarım kapıyı.
Nedir o kağıt?
Bakacak mısın? Açayım mı kapıyı?
Bakacağım.
Ha şöyle. Aferin. Akıllı kızdır bu. Ya en baştan beri böyle olsan, bizi yormasan olmaz mıydı ya? Nasılsınız Elmas Hanım?
Çok kötüyüm Ekrem Bey. Lütfen çıkarın beni buradan.
Hemen. Hemen Elmas Hanım.
Bak. Bak senin için sana dert olmasın diye ifade tutanağı hazırladım. Kendi adımın altını imzaladım. Sana bir tek kendi adının altına imza atmak kaldı. Yani aslında onu da atacaktım da. <laughs> Sen de bir şey yap artık yahu, değil mi?
Ben yapmadım.
Ben yapmadım mı? Ben yapmadımmış. Sen beni salak mı sandın be? He? Lan salak mıyım ben? Aptal mıyım? He? Sana Meryem adını verdi diyorum. He? Bana bak, buradan ölün çıkar senin, ölün! Anladın mı? Kimse izini süremez! Kimsenin ruhu duymaz! En son ziyaretçi ne zaman geldi? Ha? Düşün bakalım. Var mı senin arayan soran? Var mı? Ha? Elmas. Gel gel. Gel, bir şey yapmayacağım, gel. Ya ben ister miyim böyle seni hırpalamak? Ha? Ben istemez miyim sen güzel bir yemek yiyesin? Yumuşak yataklarda yatasın. Bak sana ne göstereceğim bak. Bak. Bak burada her şey yazılı. Bir oku bak, oku. İstemeden yaptığını, pişman olduğunu hepsini yazdım. Yahu 3-5 yıla kalmaz çıkarsın. Dışarıda bekleyenin mi var? Ya ne olacak yani? Hem zaten gençsin. Hadi bakalım Elmas. Al. Hadi.
İyi ki beni aradınız. O kadar zor bir gündü ki.
Ben de çok sevindim. Hem böyle sizinle konuştukça Ahmet'in de neler yaşadığını daha iyi anlıyorum. Hiç kolay değil.
Pardon. Cezaevinden arıyorlar.
Umarım kötü bir haber değildir.
Efendim Ekrem Bey.
Ya. Aha. Peki Ekrem Bey. Elmas'ın itirafını odama bırakın. Herhangi bir baskı yapmadınız değil mi? Mahkemede inkar ederse zor durumda kalmayalım.
Yok efendim, ne münasebet. İnkar falan edemez. Kendi isteğiyle kuzu kuzu imzaladı.
Mahkumu şilteli bir hücreye alın. Bir de dışarıdan yemek ısmarlayın. Bizi büyük bir dertten kurtardı.
Tamam efendim, siz hiç merak etmeyin. Ben ona şimdi kebap getirtirim dışarıdan. İtirafı da sizin masanıza bırakıyorum. Tamam. Baş üstüne efendim.
Hemen aynı gün olayın failini bulduk. Bu çok iyi oldu.
Ne düşünüyorum biliyor musunuz Tansel Hanımcığım? Bu işler hiç Ahmet'e göre değil. Acaba ayrılıp avukatlık yapsa daha mı iyi olur?
Kesinlikle Aysel Hanım. Ahmet Bey çok duygusal biri. Aynen dediğiniz gibi bu işler hiç ona göre değil.
İçim biraz ferahladı Deniz kızı. Sağ ol.
Bir iki gün izin alsan olmaz mı?
Şimdi olmaz. Annem. Of anne.
Aç, belki acil bir şeydir. Hadi.
Efendim anne. Bu kadar çabuk nasıl olmuş bu iş? Tamam. Teşekkür ederim. Benden de selam söyleyin.
Ne olmuş?
Bir mahkum. Cinayeti işlediğini itiraf etmiş.
Bu iyi mi yoksa kötü mü?
Bilmem. İçim hiç rahat değil Deniz kızı. Keşke ayrılmasaydım cezaevinden.
Tamam. Ben işkolik koca istemiyorum.
Haklısın Can. Ben de işkolik olmak istemiyorum ama...
Ne olur izin alsan. Hı?
Hemen alayım mı?
Nasıl?
Anne, tansiyonumu verir misiniz bana?
Ahmet sizi istiyor.
Efendim Ahmet Bey? Evet.